Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok mutluyum. <laughs> Neden sormayın. Çünkü bugün video çekmemin bir nedeni var. Nedenli bir video. Diğer gibi nedensiz bir video değil. Hadi uzatmadan geçelim. Dur uzatalım biraz. Kanalıma abone oldun mu? Oldun mu? Tamam olmuş. Peki dur dur. Dur. Videomuza geçmemiz için video like atman lazım. Bakıyorum videolarım. Ee, videolarım yani short videoları değil. Normal videolarım. otuz hatta otuz bir değil, ne otuzu, üç dört görüntüleme alıyor ve o üç dört kişi bile beğenmiyor. Sıfır beğeni. Arkadaşlar neden böyle yapıyorsunuz size? Lütfen böyle yapmayın. Neyse hadi geçelim videomuza. Bugün size bug'ları göstereceğim. Oyundaki bug'lar var bir sürü. Alışveriş merkezinde. Alışveriş merkezinde bug'lar var. Maalesef. Tamam, çok duygu sömürüsü yaptım. Özür dilerim. Of. Arkadaşlar bir short videosu yayınlayacağım. O sesi kullanın please. Please. Please kullanın please. Benim birçok arkadaşım P K X'ye tekrar gel lütfen. Çok yeni şeyler gelmişler. Neler gelmiş bakalım. Masa gelmiş. Bu sanırım belki de vardı, bilmiyorum. Olmamış olabilir. Şunlar gelmiş sanırım. Sanırım. Bak sanırım. Şu kıyafetin üstü acayip iyi. Üstü mükemmel bir şey. Tekrar elmas biriktirip bunu alacağım. Ay dondu. Neyse biz bug'ımıza geçelim bence. Bug'ımıza. Bagajımıza. Neyse. Şimdi bir hayvanınız veya uçan bir şey alın. Araba da olur. Şu parlağı alayım. Lena. Merhaba. Merhaba Lena. Yine başladım. Lena sus, tamam mı? Biz sadece bir bug'a bakacağız. Tamam. Arkadaşlar bu şekilde bak. Ay bekleyin. Burada değil daha. Açılmayan yerler şu an burası. Yakında diyor. Burası bu şekilde, burada pastane açılacak büyük ihtimal. Bakın. Aa, içeri girilmiyor. Sinema salonu. Wow. Wow. Bakalım ne yapacağız burada. Ne yapacağız? Lena sana sonra olmadı ya.
Burada sinema izleyeceğiz. Admin amcamızı izleyeceğiz burada. Koltukları daha koymamış. Koyar inşallah. Evet. Bak sus. Konuşacaksan da dediğimde zaman erken konuş. Arkadaşlar burada biz hala T V'deki süs. Maalesef. Maalesef. Neyse çıkalım buradan. Şuralara bakalım. Silintlere. Aa, bir de bakmadan ben size bir şey göstereyim. Bir şeyim yok ama. Bekleyin, boynum ağrıdı. Koltukta bir dikileyim. Tamam. Arkadaşlar şimdi çok güzel bir pozisyon alacağız. Et alıyoruz. Bir de e, şu ortadaki şeyi alıyorduk sanırım. Ya da patates mi alıyorduk? Neyi alıyorduk bilmiyorum. Şu şekilde pişiriyoruz. Sonra ah oldu. Şimdi şu dans yerine giriyorsunuz. Az önce bir tane daha dans aldım. Bu şekilde. Çok güzel ya. Tamam. Neyse gezmeye devam edelim. Lena'yla ben bir tane daha var. Aa, kötü bir şey yaptı. Seni o yüzden konuşturan kişiyi değiştireceğim. Çok kötü bir şey yaptı. Şimdi söylemek istemiyorum. Ya o zaman tartıştık işte, kavga ettik. Ya ama benim de suçum var yani. Ben şu an suçum yok demiyorum ama. Ay neyse. Bizim videomuz bunlara bakmaktı. Şurada tekrar yakında diyor. Ha, aynı gezdiğimiz yer. Altta da yakında gelecek diye bir şey vardı. Onlara nasıl bakacağız? Onlara nasıl bakılabiliyor musunuz arkadaşlar? Ona göre onları da öğreteyim size. Öğreteyim size. <laughs> Girebiliyor muyuz şöyle? Şöyle görebiliyor muyuz bir şey? Yok, görünmüyor. Bekle. Şöyle bir şey deneyeceğim. Haydi ben amca. Lütfen aşağı böyle bir şekilde inebiliyor muyuz diye. Aşağı doğru inemiyoruz. <clears throat> Bu kim? Arapça birisi mesaj at. E, mesaj değil işte, neyse. Neyse. Bunlara da baktık bence. Videomuz bu kadardı bence. Değil mi? Evet. Oh, uykum geldi benim. Çok çok çok.
O, uyuyacağım ben burada. Arkadaşlar ben size bir şey soracağım. Ben e, az önce bilgisayara P K X'de yüklemek istedim. <gasps> Bak oldu, bu ne? <laughs> Admin amca ve bug'ları. Videoyu e, az önce çıkarken izleyin, size bu bug'ı yapabilirsiniz. Çok güzel oldu ya bak. Acayip iyi. Şimdi bir sonraki derse ona ışınlanacağım. Şu kim? Işınlanayım da. Arkadaşım ama kim olduğunu bilmiyorum, şaka gibi. Benim hadi yatağa geçeceğim. Aa, geçmedi. <laughs> Herkes görsün bakın. Herkes görsün bakın. Bu kim abi ya? Yeni bir hayvan çıkarsam ne olur? Yanıma mı gelir? Ay reklam girdi. Of. Ay bu ne? İlerleyemiyorum arkadaşlar. Bak bana bir kere daha olmuştu. Neyse. Ay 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 ay. Abi. Abi girme abi. P K X'de en baştan geçeyim. Bu arada abonemiz kaç? Ona da bakalım. Şimdi seni trolleyeceğim derken o da trolldü. Ne? Bibis. Herkes böyle net bir cevap vermem. Hmm. Bakalım abonemiz doksan yedi hala. Neden kanalıma abone olmuyorsun? Videolarımı yoksa beğenmiyor musun? Şu videoyu görmeniz lazım. Bu videoyu görmeniz lazım. Acil. Acil görmezsiniz. Abone olmamışsınız hala ya. O videoyu görün olursunuz. Şu video neden dokuz yüz ay, evet dokuz yüz doksan sekiz önerime bin olsun. iki izleme daha. iki kişi daha bunu izlesin. Please. Please. Arkadaşlar ben birazdan veya başka bir zaman bir video paylaşacağım. O videoya e, kanalıma abone olan herkes bir şey yazsın. Yani bir şey yazsın. H veya kelime falan veya emoji de atabilirsiniz. Kanalıma abone olan herkes oraya bir, e, bir şey yazsın işte. Please lütfen abonemi bilmek istiyorum. Şimdi dersiniz abla abonelerini burada görebilirsin. Arkadaşlar burada herkes görünmüyor. doksan iki aboneniz, buradan doksan ikiden daha az kişi var. Çünkü diyor yalnızca aboneliklerin herkes ay, Dönüp duruyor bir de. Yalnızca abonelikleri herkese açık olarak ayarlamış kullanıcı, kullanıcılar içeriyor. O yüzden. Aboneliklerinizi açın o zaman. <laughs> Please. Bu video ne ara ünlü oldu şu popülerde? Ay. Neyse, görüşürüz, size seviyorum. Bye.